Merhaba sevgili izleyiciler, Mutlu Yaşam'a hoş geldiniz. Evet, Mutlu Yaşam'da çok önemli bir konuya değineceğiz. Çok özel bir konuğumuz var. on beş günde bir bizlerle birlikte oluyor biliyorsunuz. Psikiyatrist Doktor Sabri Yurdakul'la birlikteyiz. Evet, sınav dönemi yaklaştı. Ders çalışma problemi yaşayanlar, dikkat eksikliği problemi yaşayanlar ama özellikle sınav için heyecan yapanlar, hangi hataları yapıyoruz? İşte bunları önlemenin yolları var. Çok özel bir terapiyle ve çok özel bir tedavi şekliyle engelleyebilirsiniz ya da bizlere de danışarak engelleyebilirsiniz. Bunu hocamızdan öğreneceğiz. Hoş geldiniz. Hocam nasılsınız?
Merhabalar, sağ olun. Çok teşekkürler, çok mersi.
O kadar çok telefon geliyor ki bu sınav dönemi yaklaştıktan sonra biraz bilgi verir misiniz?
Doğru, doğru.
Sınavda ne gibi hatalar yapılıyor?
Şimdi özellikle benim en çok üzüldüğüm konulardan biri şu: gençler çalışıyorlar ama o sınavlarda çalışmalarının karşılığını alamıyorlar. Ne kadar çalışırsak çalışalım o sınavda gösteremiyorsak hiçbir işe yaramıyor. Böyle olunca kaygı duyuyorlar, dikkat eksiklikleri varsa daha çok artabiliyor. Sınava girerken sanki beyinlerinin boşaldığını hissediyorlar, bir şey yapamayacakmış gibi geliyor. Sınavın içerisinde zor sorularda takılıyorlar. Sınav zamanını kötü kullanıyorlar yahut da kolay soruları rahat yapabiliyorlar. Tabii rahat yapmıyorlar, aslında çok hata yapıyorlar. Kolay sorularda yaptıkları hataları zor sorularda yapmıyorlar. Onlara daha çok konsantre oldukları için, daha üzerinde yoğunlaştıklarından dolayı şu şikayeti söylüyorlar: ben zor sorularda uğraşsam bir şekilde yapabiliyorum ama kolay sorularda çok hata yapıyorum.
İşin en zor tarafı ne biliyor musunuz? Yani bir yıl boyunca çok çalışıyor, elinden geleni yapıyor ama o bütün çalıştığı emekleri sınavda gidiyor.
Evet, evet, evet.
Yani ufak dikkatsizlikler nedeniyle ve sıkılma nedeniyle.
Maalesef, maalesef. Tabii ki. Gerçekten bu çok önemli. Özellikle derslerde de sınavlarda da çabuk sıkılan gençler o sınavın sonunu bekleyemiyorlar. Sınavın sonundaki son yarım saat, bir saatlik sürede o kadar çok sıkılıyorlar ki artık yalan yanlış o soruları cevaplandırıp çıkıyorlar ve sonra bakıyoruz ki başlardaki sorular doğru ama sonlarda çok hata yaptılar.
Şimdi ben o duyguyu çok iyi anlayabiliyorum. Çünkü yetişkinlerde de biliyorsunuz ki dikkat eksikliği var.
Tabii, tabii.
Çünkü bir saat sonunda hiç kim dikkat eksikliği olan kişileri aynı yerde oturtamazsınız.
Mümkün değil.
Çok sıkılırlar ve bildikleri soruları da cevaplamazlar. Ama bu ne kadar büyük bir kayıp.
Tabii ki. Çok.
Düşünsenize. İleride kariyeri açısından bir kayıp, çok büyük maddi bir kayıp.
Tabii ki.
Aile için zor, yetişkin için zor, genç için zor.
Tabii ki.
Gerçekten öyle ve gençler bundan çok büyük sıkıntı yaşıyorlar. Öyle çok çalışkan genç görüyorum ki bütün kendine ait her şeyi yapmış, çalışmış, hazırlanmış, her şeyi bitirmiş ama iş sınava gelince o sınav dikkatsizlikler onun iyi puanlar almasını engelliyor ve iyi bir yeri kazanacakken maalesef bu olmuyor.
Evet, hani aileler tarafından suçlanan çocuklar da var.
Evet.
Gerçekten yeminler ediyorlar. İşte diyorlar ki gerçekten kaydırdık.
Evet. Hı hı.
Yani bu sorunun cevabını biliyordum. Bildiğim soruyu o anda cevaplayamadım.
Tabii ki.
İşte şaşırdım. Aslında yanıtlar doğruydu ama kaydırdım.
Tabii. Doğru.
Bunlar çok geliyor değil mi başınıza?
Çok geliyor ve daha da büyük ölçüt bence şu. Ben sınavda yapamadığım her şeyi akşam gelince evde rahat rahat yaptım. Bu bana göre çok üzücü. Neden?
Ama iş işten geçmiş oluyor.
İşte iş işten geçiyor. Tabii evde yaptığımız hiçbir soruya puan vermiyorlar. Eğer orada biz bunu yapamıyorsak, o sınavda dediğiniz gibi atlatıyorsak, yanlış okuyorsak, yalan yanlış görüp işaretliyorsak maalesef bu başarımızı çok büyük oranda engelliyor.
Şimdi bunu engellemenin yolu var mı? Aslında sınav dönemine çok az bir süreç kaldı.
Tabii ki.
Hani pek çok kişi bir yıl daha kayıp, kayıp etmeden size bu konuyla ilgili başvurabilir mi hocam?
Tabii ki başvurabilirler. Zaten önemli bir konuda bana göre o. Bütün bir sene olan çalışma, eğer deneme sınavlarında hatalar yapıyorsak, yanlış okuyorsak, bir şekilde yanlış işaretliyor, kaydırmalar yapıyor ya da kaygı nedeniyle bildiklerimizi yapamıyorsak bunun büyük sınavda olması kaçınılmaz.
Evet, mesela hani öylesine sınava girenler de var. Ben gerçi buna karşıyım çünkü başkalarının haklarını kaybetmemek için.
Doğru, doğru.
Mesela iki yıl önce başarısız olmuş, hiç çalışmadan rahatlığı nedeniyle o sınavı kazanabiliyor ve daha yüksek puan alabiliyor.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Şimdi benim sizden istediğim, bu öğrenciler ya da bu gençler, bu çocuklar sınavlarda başarılı olabilirler mi? Rahatlığı sağlatabilir misiniz?
Tabii. Tabii ki sağlatabiliriz ama şu çok önemli. Eğer bunun için yardım almazlarsa bir şekilde bunu atmaları çok zor. Nedeni de şu: insan korku duydukça, kaygı duydukça, deneme sınavlarında işte böyle basit hatalar yapıyorsa ya da çok heyecanlanıp eli ayağı dolaşıyorsa bu büyük sınava korkuyla giriyorlar. İşte o korkuyu atmamız lazım. Bu da daha vakit varken, özellikle belki bu programda da onun altını çizmek istiyorum. Daha bunun düzelebileceği bir vakit var. Bu vakti kullanmalılar. Eğer bu vakti kullanmayıp tam sınava kadar olan sürede eski yaşantılarını sürdürürlerse sınavda hatalar yapmaları kaçınılmaz.
Evet, vakit çok az kaldı ama yine de yapılabilecek şeyler var mı?
Tabii ki, tabii ki.
Çünkü sizin terapilerinizin en önemli özelliği, İbrahim Hoca'yla da konuştuğumuz gibi, kısa sürmesi, kısa zamanda müdahale edebiliyorsunuz ve çok özel bir teknik kullanıyorsunuz.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Tabii ki öncelikle kişiyi tanıyoruz, yanlışlarını görüyoruz, bunları ortaya çıkarıyoruz ve bunları toparladığımızda şunu söylemek istiyorum. Başarıyı engelleyen faktörleri kaldırdığınızda zaten başarı geliyor. Biz bunu yapmaya çalışıyoruz. Ne engelliyorsa onu atıyoruz.
Evet, önemli olan e, başarıyı sağlamak ama tutarlı gidebilmek.
Tabii ki, tabii ki.
Şimdi e, böyle düzelttiğiniz çok çocuk var biliyorum. Hatta teşekkür mailleri var.
Tabii ki, tabii ki.
Program yoluyla da sizinle tanıştırdıkları var. Çok özveriyle yardımcı oluyorsunuz.
Sağ olun.
Şimdi şehir dışından ya da yurt dışından arayanlar için ben özellikle sormak istiyorum.
Tabii ki.
Bu seanslar kısa mı uzun mu hocam?
En fazla iki kere de görüyoruz ve şunun altını özellikle çiziyorum. O görmenin ötesinde de kişiyi yakından takip ediyoruz. Telefonla, maille, sonuçta belki şu çok e, insan aklına gelebilir. Nasıl olacak? Bir sürü çünkü gitmiş oluyorlar, tedaviler alıyorlar.
Yani yılmış ve bıkmış oluyorlar işin açıkçası.
Tabii ki, tabii ki. Ben zaten şuna inanıyorum. Bütün doktor arkadaşlarım çok kıymetlidir ama özellikle haberleşme. İşte o haberleşmeyi kurduğunuzda insanlar işte şurada dozu az geldi ya da şöyle bir eksiğimiz var dediğinde size ulaşabiliyorlarsa bunu çözebiliyorsunuz. Ama orada benim özellikle düşüncem bunu çok uzatmadan hemen bir ya da iki kere de çözmek, sınava kadar olan süreyi değerlendirebilmek açısından çok önemli.
Yani iki kere gelmeleri yeterli.
Tabii ki, tabii ki.
İkisinden sonra peki nasıl değişiklikler oluyor? Yani sınavda nasıl başarısı sağlayabiliyorlar? Çünkü eksikliği olan çok çocuk var.
Tabii. Bakın şu çok önemli.
Çok genç var.
Özellikle dikkat eksikliği dediğimiz zaman hep aileler şunu söylüyor. İşte dikkati eksik ama dikkati eksikse bunun düzelmesi lazım. Düzelmeyen dikkat eksikliği gene devam edecek ve hatalar yapacak. Burada şunu yapıyoruz. Dikkat eksikliğini azalttığımızda soruları iyi okuyabiliyorlar. Oturup cevap şıklarını düzgün düşünerek doğrusunu cevaplandırabiliyorlar ve sınavın başından sonuna kadar olan süreyi iyi kullanıyorlar. Eğer bu süre iyi kullanılmazsa sahiden çok yanlışlar yapıyorlar. Biz bunu sağlıyoruz. Oturuyor genç, sınavın özellikle heyecanları varsa onu da kaldırıyoruz. Bu da çok önemli. Dikkatsizlik kadar sınavdan duyulan kaygı da başarıyı azaltıyor. İşte biz burada kaygısı varsa kaygısını azaltıyoruz. Basit hatalar yapıyorsa bunu ortadan kaldırıyoruz. Zamanı iyi kullanmasını sağlıyoruz. E bunlar olduğunda da zaten yapabileceğini yapmasını sağlıyoruz. Bunun altını çizmek istiyorum. Yani hiç bilmediği bir cevabı zaten bir genç veremez. Ama bildiği cevapları doğru aktarmasını sağlıyoruz.
Evet, bildiği halde yapamamak çok acı.
Tabii ki.
Şimdi bir de şöyle bir savaş var evde.
Tabii.
Çünkü böyle mailler geliyor, sorular geliyor. Hatta komşularımdan da geliyor sorular. Size yönlendirmemi istediler.
Hı hı.
Çünkü bütün sezon boyunca televizyon izledi, bilgisayarla oynadı. Şimdi işine gelmedi, sınavda da başarısız oldu. Sonra da işte ben kaydırdım, yapamadım, işte biliyordum soruları gibi yalanlar uyduruyor diyorlar.
Doğru.
Aslında çocuk belki yalan söyleyemiyor, elinde değil.
Doğru. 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 Gerçekten öyle. Sonuçta ailede bakıyor ki çalışmamış, etmemiş yahut da bir şekilde istediği gibi o dersleri zaman ayırmamış. Notlar düşünce gençlere kızıyorlar. Ama ben gençlerin hiçbir zaman kötü niyetli olduğunu düşünmüyorum.
Bir problem varsa bu problem çözülmediği sürece aynı şeyler devam edecek.
Yani yine soracağım size, her seferinde soruyorum ama her seferinde bu konu çok önemli.
Tabii ki.
Bilgisayar bağımlılığı gelişen çocuklar var.
Tabii.
Şimdi televizyon izleyen çocuklar var.
Hı hı.
İşlerine gelince ders çalışmıyorlar, bunları izliyorlar. Doğru mu bu?
Şimdi gene ben çocukları ve gençleri kötü niyetli olarak saymıyorum. Çünkü gerçekten gördüğüm bu şekilde. Bu gençler oturamadıklarında, çalışamadıklarında, çabuk sıkıldıklarında dersin başına oturamıyorlar. Ders dışında ne gelirse onlara iyi geliyor. Televizyonun karşısından alamıyoruz, bilgisayarın karşısından alamıyoruz ama o sıkılmalarını kaldırdığımız zaman, ki bu sınava kadar olan sürede de önemli, daha çok çalışabiliyorlar.
Şimdi hani belki ders çalışmak için zamanları yok, sınav yaklaştı ama sınavda ne kadar rahat olurlarsa başarıları o kadar artacak.
Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi örnek verebilir misiniz? Bu şekilde iki seansta tedavi ettikten sonra ne gibi düzelmeler gördünüz?
Tabii ki, tabii ki. Özellikle geçen sene yaşadığım birkaç gençle ilgili anımı paylaşmak istiyorum. Tabii bu sene daha sınav olmadığı için bunu söylemek istiyorum.
Daha birinci etapları geçtiler.
E, tabii ki o ilk etaba, ama işte o S B S'de olan gençler ilk etaba girecekler. Geçen sene gördüğüm bir genç vardı. Özellikle işte sınavlarda çok kaydıran, çok hatalar yapan, bir şekilde bildiklerini aynı şekilde aktaramayan bir genç vardı. Ve onu sınavdan on gün önce olmasına rağmen güzelce tedavisini düzenledik. Nerelerde hata yaptığını konuştuk. Bunları nasıl düzeltebileceğini paylaştık. Ve sınava girip çıktığında gerçekten çalıştığının karşılığını verebildiği için, bunun karşılığını alabildiği için çok iyi bir sonuç almıştı. O zamana kadar çok hatalar yapıyordu ve öğretmenlerin her zaman söylediği şuydu: sen bunları biliyorsun ama sınavda şaşırıyorsun, sınavda yapamıyorsun. E bu da bir şekilde artık ben yapamayacağım diye gezmeye başlamıştı. Ama ben hiçbir zaman yapılamayacak bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Yani başarı oranları artabilir sınavda.
Tabii ki.
Derste başarı oranları artabilir. Hiçbir şey için geç kalmış sayılmazlar.
Tabii. Kesinlikle, kesinlikle.
Çok kritik bir dönem.
Tabii.
Yani e, maalesef bütün dünyada böyle düzen. Özellikle ülkemizde de böyle, eğitimde.
Tabii.
Şimdi şu dönemde eğer önlem almazsanız, sınavlarda başarılı olamazsanız bütün hayatınız ve kariyeriniz etkilenecek.
Daha ileride zorlaşıyor, doğru. Kesinlikle öyle ve zaten insanlar seneler sonra baktıklarında, geçen gün de öyle bir otuzlu yaşlarda bir genç bayan görmüştüm. Şunu söylüyordu: keşke zamanında ben şu dikkat eksikliğimi, ki yeni farkım diyor. Eskiden ben işte çok bilmiyordum, hatalar yapıyordum, onu kendime kızıyordum. Neden konsantre olamıyorum, neden yapamıyorum, niçin başarısızım, ama hiç kimse çıkıp da bunun bir dikkat eksikliğinden olduğunu söylememişti. Kaç tane sınavdan bildiğim halde çok düşük puanlar aldım ve iyi bir öğrenci olduğum halde üniversite sınavında istediğim yere giremedim. Sadece yaptığım hatalardan diyordu.
Evet, gerçekten çok yazık.
Tabii.
Notlar yükselebilir, sınavda başarılı olabilirler.
Tabii ki.
Bir de sizin te- yaptığınız terapinin farkı nedir diğer terapilerden?
Şunu söylemek istiyorum.
Çünkü yıllardır bu işte uğraşıyorsunuz ve başarılı olduğunuzu da biliyorum. Çünkü çok teşekkür mektupları ve mailleri var önümde.
Anladım.
Şu çok önemli, artık zamanla hem tecrübeler hem bir şekilde insanların nerelerde zorlandığını gördüğümüzde çok daha belki kısa sürede eksikleri görmek, o eksiklere yönelip onları bir an önce yerine koymak önemli. Belki bir yerde farkı bu. Çok uzun zaman gittiğinde bunun çok fazla dağıttığını düşünüyorum insanın. O yüzden kısa ve net olduğumuzda ve artı kişiyle haberleşip nelerin nasıl yoluna girip girmediğini öğrendiğimizde bunu düzeltmek daha kolay olur.
Şimdi aileler de çok endişeliler.
Tabii.
Yansıyor mu endişeler?
Çok.
Ne düşünüyorsunuz?
Zaten şunu söylemek istiyorum. Ailelerin bütün kaygısı gençlere geçiyor. Gençlerin normalde getirdikleri bir kaygı yok. Belki dokunmasak hiç kaygılı olmayacaklar. Tabii ki az miktarda bir kaygı işe yarıyor ama ailelerin maalesef eli ayağı dolaşıyor ve onlar da gençlerin elini ayağını dolaştırıyor.
Yansıyor aslında.
Tabii, tabii.
Şimdi hocam süremiz bitti ama şunu soracağım. Bu konuyla ilgili sıkıntı yaşayan aileler var. Bana da telefonlarla açıyorsunuz. Siz elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Size danışabilirler mi bu konuda?
Tabii ki kesinlikle, tabii ki, tabii ki, tabii ki mutlaka yönlendiriyoruz.
Telefonla da danışabiliyorlar, bilgi alabiliyorlar.
Neler yapmaları gerektiğini söylüyoruz. Mutlaka danışabilirler.
Evet, üzülmesinler, uzakta da olabilirler ama çok önemli bir konu bu.
Mutlaka. Tabii.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Geldiniz ve konuğumuz oldunuz.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Sevgili izleyiciler, psikiyatrist doktor Sabri Yurdakul'la birlikteydik. Sınavlar yaklaşırken dikkat eksikliği probleminin aslında çok küçük seanslarla, kısa seanslarla atlatılabileceğini konuştuk. Evet, çok önemli bir konu bu. Yine de sınavlarda nasıl başarılı olabilir bu konuyla ilgili önümüzdeki haftalarda yine konuşacağız. Ama sorularınız varsa yönlendirebilirsiniz. Az sonra stüdyomuzda çok özel bir konuğumuzla birlikte olacağız.